Amcacığım, Nevzatgillerin evi nerede?
Şurada.
Sağ ol.
Ayşe! Çok şükür. Çok şükür gördüm seni. Nevzat geldi, seni görmesin Ayşe.
Nevzat'ı görmeye geldim ben de.
Nazlı nerede, kardeşin nerede, çabuk anlat, ne oldu?
Hristo'yu yakaladılar Lena.
Biliyorum. Bekledim. Gelmeyince anladım. Sonra Nevzat geldi. Ama söylemedi nerede yakalandığını. Size ne oldu? Hep korktum sizin de başınızı belaya soktuk diye. Nerede yakalamışlar Hristo'yu?
Çiftliğe yakın bir yerde.
Eyvah!
Bizim için meraklanma Lena. Nazlı iyi, Zeynep de iyi. Tabii çok üzgün.
Zeynep, ah Zeynep. Nevzat'la konuşmaya geldin öyle mi?
Hı hı.
İyi, konuş onunla. Çocukluk arkadaşıdır Hristo'nun, merhametlidir Nevzat. Konuş. Orada.
Beni gördüğüne memnun olmadım biliyorum.
Herhalde beni görmeye gelmedin buraya.
Tam aksine seni görmeye geldim. Hem bu sivil haline belki daha rahat konuşuruz diye düşündüm.
Burası benim evim. Konuşmak istiyorsan bana buyur demek düşer. Buyur geç. Buyur.
Kolay gelsin.
Buyurun buyurun.
Fatma Hanım, hani bizim çiftlikte çalışırdı.
Heh, heh, heh. Bildim kızım. Ne olmuş ona?
Haber alamadık, köyünde mi hala?
Köyündedir herhalde. Nereye gidecek? Ölmediyse köyündedir.
Ona bir haber göndersem kimle gönderirim?
Rıza vardır o tarafta. Kara Rıza. Akşama gelir. Ne istiyorsun Fatma'dan?
Çiftliğe uğrasın bir, önemliymiş dersiniz. Bir de rençber gerek bize amca. Pazarda bulursunuz dediler ama.
Sabandan geçtik. Eli kazma kürek tutan mı kaldı be kızım bu zamanda?
Ben varım.
Ayağım aksasa da elim kolum sağlam.
Sizin tarlalarınız yok mu?
Babamın tarlaları var. Evet.
Neden orada çalışmıyorsun?
Bildiklerimi öğretirim sana. Yanında çalışırsam yardımım dokunur.
Düşünelim de bir. Hayırlı günler.
Güle güle kızım.
Ver bana. Nazlı. Kundaklama ile ilgili soracaktım.
Bana mı?
Sen tanıyorsun subayları. Duyduğun bir şey var mı? Nevzat araştırma yapıyordu. Bir şey söyledi mi sana?
Görmedim Nevzat'ı.
Ben de öylesine sordum işte.
Bana kızmakta haklısın. Bana hep dürüst davrandın, ben davranamadım.
Niye bunları söylüyorsun şimdi bana?
Seni biraz tanıdım, onun için söylüyorum. Onun için buraya geldim. Şimdi yüzüme bak da dosdoğru söyle. Bu evdesin. Asker değilsin. Kapın çalındı, Hristo geldi. Yaralı. Ne yapardın? Köyün okumaya en meraklı çocukları sizmişsiniz. İçtiğiniz su ayrı gitmezmiş. Hocalardan öğrendiklerinizi birbirinize anlatırmışsınız. Hristo dedi ki, hiçbir Rum çocuğu Müslümanlığı benim kadar öğrenmedi. Nevzat kadar da Hristiyanlığı bilen Türk çocuğu yoktu.
Ama sessiz bir anlaşma vardı aramızda. Din konusunda hiç tartışmazdık. Bir gün dedi ki Hristo, sen mutlaka cennete gideceksin. Beni de inşallah Efendimiz yeniden hayata döndürecek. Bana sorarsan oralarda buluşuruz biz. Ama şimdi günaha girmeyelim. Günahsa Allah beni affetsin. Ben Hristo'dan uzak düşmeyeceğime hep inandım. Ama bak şimdi ne oldu?
Senden başka kimse ona yardım edemez Nevzat. Cennete gitmek kolay değil.